Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere kayıp şehirlerden bahsedeceğim. Fakat videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolarım hoşunuza gidiyorsa kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Binlerce yıl önce insanlar tarafından inşa edilen ama günümüzde neredeyse hiç izi kalmamış şehirlerin varlığı tarihin en ilginç ve gizemli konularından biridir. Antik çağlarda var olduğuna inanılan Atlantis şehri veya Güney Amerika'daki kayıp şehirler gibi kaybolmuş şehirler hakkında bilinmeyen çok şey var. Bu şehirlerin kayboluşu ve keşfedilmeyi bekleyen gizemleri hala insanları meraklandırmaktadır. Atlantis şehri. Antik çağlarda var olduğu bilinen Atlantis şehri, Platon tarafından yazılan bir efsaneye dayanmaktadır. Efsaneye göre şehir güçlü bir uygarlık tarafından inşa edilmiş ve ileri teknolojilerle donatılmıştı. Ancak şehir tanrıların öfkesini çekti ve denizler tarafından yutuldu. Atlantis'in nerede olduğu veya gerçekten var olup olmadığı hakkında kesin bir kanıt yoktur. Ancak bu gizemli şehir tarihin en büyük gizemlerinden biridir. Güney Amerika'daki kayıp şehirler. Güney Amerika'daki kayıp şehirler Antik Maya ve İnka uygarlıkları tarafından inşa edilmiştir. Bu şehirler yüzlerce yıl önce ormanların altında saklanmıştır. Machu Picchu ve Tikal gibi şehirler modern insanlar tarafından keşfedilene kadar yıllarca unutulmuştu. Bu şehirlerde antik uygarlıkların mimari tasarımlarını ve gelişmiş sosyal sistemlerini gözlemleyebilirsiniz. Ancak bu şehirlerin inşası ve kayboluşu hala birçok soru işaretine neden oluyor. Kayıp şehirlerin kayboluşu genellikle savaşlar, doğal afetler veya toplumsal çöküş gibi sebeplere bağlanır. Ancak bazı kayıp şehirlerin kayboluşu hala bir gizemdir. Bu şehirlerdeki teknolojiler, mimari tasarımlar ve toplumsal sistemler antik uygarlıkların ne kadar gelişmiş olduğunu göstermektedir. Ancak tüm bu gelişmişliklere rağmen bu şehirlerin kayboluşu hala bir sır olarak kalmaktadır. Kayıp şehirler tarihin en büyük gizemlerinden biridir. Bu şehirler çeşitli nedenlerle kayboldular ve günümüze kadar pek az izleri kaldı. Bazı kayıp şehirler insanlar tarafından terk edilmişti ve zaman içinde doğal nedenler veya savaşlar nedeniyle yok oldu. Diğerleri ise tamamen gizemli bir şekilde ortadan kayboldu ve hiçbir iz bırakmadı. Kayıp şehirlerin en ünlü örneklerinden biri Maya uygarlığına ait olan El Mirador'dur. Yaklaşık iki bin yıl önce Guatemala'nın Petén ormanlarında iki yüz binden fazla insanın yaşadığı ve milattan önce üç yüz ile milattan sonra yüz yıllar arasında bir dönemde zirveye ulaşan bu şehir bir anda terk edildi.
Nedeni hala bilinmiyor. Başka bir örnek ise Antik Roma şehri Pompei'dir. Milattan önce yetmiş dokuz yılında Vezüv yanardağının patlaması sonucu bir anda lav ve kül altında kaldı ve binlerce insan hayatını kaybetti. Ancak şehir milattan önce yedinci yüzyıldan kalma kalıntıları ile günümüze kadar kısmen korunarak geldi. Kayıp şehirlerin gizemi onların nasıl yok olduğunu ve neden terk edildiği konusunda bilinmeyenleri içermektedir. Bazıları doğal afetlerin veya savaşların neden olduğu tahribatla açıklanabilir, ancak bazıları hala gizemini koruyor ve arkeologlar tarafından keşfedilmeyi bekliyor. Sonuç olarak kayıp şehirlerin hikayeleri insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biridir. Bu şehirler tarihin belirli dönemlerindeki kültürlerin ve medeniyetlerin yansımalarıdır ve kaybolmaları tarihimizin bir parçasının sonsuza kadar kaybolmasına neden oldu. Bugün arkeologlar kayıp şehirlerin sırlarını çözmeye çalışıyorlar ve belki de bir gün kaybolan bu şehirlerin sırlarını tamamen ortaya çıkaracaklar. Evet arkadaşlar, şimdilik videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer video hoşunuza gittiyse çıkmadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.